İşten geldiniz, apartmanın kapısını açacaksınız, kapı kolu sağ tarafta. Kendi evinizin kapısını açacaksınız, yine çoğunlukla sağ taraftadır. Fark ettiyseniz kapı kulpları genellikle sağ tarafta olacak şekilde tasarlanır. Bu bir zorunluluk değildir ama dünyanın pek çok yerinde aynı düzenle karşılaşırız. Peki bunun nedeni gerçekten ne? Orta Çağ'da özellikle 11. ve 15. yüzyıllar arasında insanlar kılıçlarını ve hançerlerini çoğunlukla sol taraflarında taşırdı. Böylece sağ elleri saldırı ve savunma için serbest kalırdı. Kapıyı sağ elle açtıklarında silah taşıdıkları sol tarafları dışarıda kalır ve olası bir tehdide karşı daha hızlı tepki verebilirlerdi. Eğer kapı kolu solda olsaydı kişi vücudunu tamamen kapıya döndürmek zorunda kalacak ve bu durum onu arkadan ya da yandan gelecek tehlikelere karşı daha savunmasız hale getirecekti. İkinci nedeni ise insanların büyük çoğunluğu sağ elini kullanır. Kapıyı sağ elle açmak hareketi daha hızlı, daha dengeli ve daha kontrollü hale getirir. Ergonomi açısından bu yerleşim vücudun doğal hareket yönüyle daha uyumludur. Ancak bu düzenin kökeni yalnızca modern tasarımla açıklanmaz. Tarihsel bir arka planı da vardır. Zamanla bu kullanım biçimi mimariye, alışkanlıklara ve üretim standartlarına yerleşti. Günümüzde artık bu savunma ihtiyacı ortadan kalkmış olsa bile tasarım dili aynı mantıkla devam ediyor. Modern ergonomi çalışmaları da sağ el kullanımının hız ve kontrol açısından daha avantajlı olduğunu gösteriyor. Yani kapı kulplarının çoğu zaman sağ tarafta olması bir tesadüf değil. Her gün fark etmeden kullandığımız bu küçük detay, insan davranışı, tarih ve tasarımın birlikte şekillendirdiği sessiz bir mirastır.